Tarayıcının girişi internetin oluşumunda temel bir değişiklikti ve tarayıcı uygulama protokolleri bu değişikliği kolaylaştırdı. En büyüklerinden birisi HTTP'dir. Bu, hipermetin aktarım protokolüdür. İnternet hakkında konuştuğumuzda bu gerçekten kolaylaştırılmış bir protokoldür. İşler kaldığı yerden devam ettiğinde tarayıcımızın ön kısmında daha fazla işlevselliğe sahip olabiliriz. Burada bir de HTTPS protokolü var. Bu güvenli hipermetin aktarım protokolüdür. Yani bu browser tabanlı protokolümüzde ihtiyacımız olan her şeydir. Ancak bu TLS altında bir protokol vasıtasıyla ilave şifreleme sağlar. Kullanılacak protokol SSL olarak adlandırılacaktır. Birçok insan bu şekilde ifade ediyor. O halde biz HTTPS protokolünü kullanarak ağ üzerinden ileri geri iletim kurduğumuzda bu tamamen şifrelidir ve hiç kimse bunu göremez. Tamamen güvenlidir. Özellikle sağlık bilgilerine sahip bir web sitesindeyseniz, finansal hesaplarınız hakkında bilgilere göz atıyorsanız oldukça kullanışlıdır ve HTTPS hiç kimsenin ne yaptığınızı görmesine izin vermez. Bu TLS veya SSL protokolü. Transport Layer Security yani iletim katmanı güvenliği veya Secure Sockets Layer yani güvenli soket katmanı için kısaltmalardır. İnsanlar bunları değiştirerek kullanabilir ancak bunlar aslında tamamen aynı protokol değildir. Biz Netscape şirketi tarafından oluşturulan SSL ile başladık. SSL daha sonra güncellendi ve Internet Engineering Task Force, İnternet Mühendisliği Çalışma Kolu, kısaca IETF versiyonu oluşturuldu. TLS olarak adlandırıldı. O halde SSL yerine kendi şifrelemem için TLS yoluyla iletişim kurduğumu söylemem daha uygun olur. Hala bazı aygıtlar sadece SSL yoluyla iletişim kuruyor. Bugünlerde TLS en yeni ve HTTPS'ler ile komünikasyon için en iyi yoldur. Şifreli bir yere gittiğinizde bunun bir şifre çözme bilgisi olduğunu fark edeceksiniz ve bu size ağ üzerinden giden TLS protokolünü gösterecektir.